U G G
yetmiş kırk iki dakika ihtiyaç var.
E, G B T sorgulamayı nasıl yapıyoruz? Kıdemlim, bilgin var mı veya da siz yaptınız mı, yapıyor muyuz?
Şey, memurum sen G B T yapmayı bilmiyor musun?
Yok, G B T biliyorum da hani on taneyi siz de dolduruyor musunuz yoksa sadece biz mi yapıyoruz diye dedim.
Normalde herkes yapıyor ya. Sadece birim amiri yapmaz.
Anladım.
O kadar. Ben daha kadar varım ben. O yüzden acele etmiyorum.
Hatta bir de ben şöyle sağ solumdan.
İkinci bölüye gidiyor ya.
Evet hacılar, seriden devam ediyoruz. Ben çekerdim kıdemlim deseydiniz. Niye zahmet ettiniz?
Zahmetim var ya.
Olsun canım, ne olacak? Sanırım araba bu arkadaşındı.
Harbi herhalde.
O yolun ortasındaki araba sizin miydi beyefendi? Sesinizi duyamıyorum ama sorun olabilir.
Var ya, ses telleri gelse Allah bilir ne diyor. Öğlen bir ile şey, gece on ikiye kadar a- şeyim var gözüküyor. Saat aralığı.
Benim mi? Evet. Yani öğlen on ikiden gece bire on ikiye kadar komple mesaide olurum demedim ama.
O anlamda değil ya. Yani hangi saatler içerisinde mesaide olduğun var ya.
Ha, anladım.
O işte.
Aynen, bir ile on iki arasında olurum.
Allah Kayra Bulut akşam on bir ile gece iki arası yazmış.
Onu biz görebiliyor muyuz? Yani ben.
E sen göremiyorum. Ben bir amiriyim ya, sınırsız var.
Ha, an-
Oraya atmışlar da ona bakıyorum. Şey tanıyor musun ya Doruk Aslan?
Vallahi kıdemlim. Çoğu kişini tanımıyorum. Değişmiş ya.
Şu an tayinde ya Doruk.
Ve, veya da unutmuş da olabilirim. Tam emin değilim.
Senin zamanında kimler vardı ki?
Benim zamanımda Harun komiser falan.
Ben geldiğim günlerde falan mı ne istifa mı ihraç mıydı öyle bir şey vardı.
Evet işte.
Ben geldiğim günlerde gitti o.
O zamanlar ben de gitmiştim.
Memurum siz niye gittiniz?
Benim kendi isteğim ya kıdemlim.
Ama kalsaydım belki dördüncü sınıf emniyet müdürü belki.
Yani o zaman amirdik.
Olabilirdim bilmiyorum.
Amirdim. Hiç önemi yok. Böyle polis memuru olmayı da ben istedim zaten. Dedim yapar mısınız müdürüm dedim. Sıfırdan unutmuşumdur dedim. yedi aydır falan ben yoktum şehirde. Dedim sıfırdan böyle öğrenerek dedim tekrar bir yerlere gelmek isterim dedim. Onlar da sağ olsunlar yaptılar.
Ya, emniyet amiriyken hangi şeydeydin birimde?
Birimim yoktu, emniyet amiriydim direkt.
Hayır yani mesela emniyet amirlerinin bazılarını personel şubeye falan veriyorlardı ya. O yüzden soruyorum.
Yok, bende öyle bir şey yok ya. Ben denetleme ve emniyet amiriydim. Denetleme şubeydim ve emniyet amiriydim.
Ne tamam işte denetleme. Peki denetlemeden önce, amirlikten önce başkomiserlikte ya da komiserlikte
Ardından trafiğe geçtim son zamanlarda. Ferdi Başkomiser vardı. O trafikten birkaç kişi gitti. Ferdi Başkomiser de yönetemediğini falan düşünmüşlerdi. Oradan sivil asayişten trafiğe geçirmişlerdi beni.
anladım. Senin zamanında şey var mıydı Batuhan Amir?
Vardı.
Peki Akif başkomiser? O yoktur herhalde.
Yok.
Ya varsa da memur falandır. Öyle diyeyim.
Aynen o iki bin yirmi dördün aralıklarında falan gelmiş olması lazım. Allah.
Evet yani ş- eee, ben ve bizle beraber çıkan eski ekipte şey eee iki bin yirmi dört Aralık'ta falan çıktı zaten herkes. O zamanlar memurları şu anın başkomiserleri işte öyle diyebiliriz.
Anladım. Sizin gene eskiden tecrübeniz var ya. Ben kaç ay oldu? Ben iki buçuk aydır falan Egeme'deyim daha.
Doğrudur olsun canım, tecrübe bilgi gerektiren bir şey. Şu an sistem değişmiş mesela, bizim zamanımızda Polnet falan yok.
Allah Allah.
Evet, biz tabletten bakıyorduk.
E nasıl? Peki eski tablet nasıl bir şeydi? Şu ankinden farklı mıydı?
Çok çok farklıydı. Yani şu anki daha iyi ama e, şu anki biraz ayrıntılı.
Peki eskiden mi eskiden mi zordu?
Eskiden düzdü.
Eskiden sadece isim soyisim bir de plaka mı vardı?
Evet evet. O kadar yani kısıtlı şeyler vardı.
Nereye gitti? Buradan mı gitti? Başka yoktu değil mi sizde şu a- araç ekstraları bak yapıyorum. Benzin fulleniyor.
Yoktu.
yetmiş kırk olarak yedi dakika ihtiyaç masasına çıkıyorum bilginiz.
Hiç üşenmiyor ya. Nasıl çıkacak oradan?
Nasıl geliyor? Memurum G B T yapalım o zaman ya. Ayağımıza kadar geliyor.
İyi yapalım öyle. Kıdemli beyefendi, bir kimliğinizi alabilir miyiz?
Bir ihbar vermek istiyorum.
O kadar gelmişsiniz.
Aa, şey kimliğim yoktu da ama ayıptır yani.
Ama o zaman bir parmak uzatalım tamam yeter.
Parmağı uzatayım hemen bir saniye. Memurum, şu arka taraf var ya, kasabanın direkt girişi, dövmecinin olduğu yerler falan.
Evet.
Orada silahlı adamlar dolaşıyordu. Bir kaç tane, iki üç tane arabanın içinde. Bana sataştılar. Ben hiç yolumdan dönmedim. Yani yolumdaydım full.
Tamam Alpay Bey.
Tamam beyefendi GoPro'nun açık olsun da.
Teşekkür ediyoruz. Kıdemlim yardımcı olsun.
Rica ederim, ne demek memurum.
Beyefendi GoPro'nuz açık olsun. Herhangi bir durumda bulun bizi zaten. GoPro'nuz varsa aramasını koyarız.
Ha tamamdır memurum. İyi günler diliyorum hepinize.
Sağ olun, iyi günler. Nereye gidiyor bu araba mı gidiyor ya? Baba geri geliyor.
Kolay gelsin memurum. Nasılsınız memurum?
Sağ olun beyefendi, siz nasılsınız?
Memurum. Allah aşkına memurum.
Tamam şu aracı düzleyin de bir G B T olacak. G B T kontrol.
Tabii.
Beyefendi bir kimlik alalım.
Tabii.
Beyaz B M sen de gel.
Tabii. Şöyle bir buyurun.
Nasıl gidiyor bu? Uzatın beyefendi siz. Gösterin ehliyetinizi. Tamamdır Engin Bey, devam edebilirsiniz.
Abdurrahman Bey teşekkür ediyoruz. Kıdemlim siz baktınız mı bu arkadaşın G B T'sine?
Evet abi.
Baktım baktım.
Tamam gidebiliriz. Sağ olun arkadaşlar.
İyi günler, sağ olun. Yine bekleriz.
Memurum G B T yazın.
Asıl kıdemlim anlamadım.
G B T daha deminkini yaptım ya. G B T'ni.
Engin Ücret. Ben mi yazayım?
Evet sen yaz.
Beyler araçta inelim.
Tek başımayım.
Beyefendi merhaba, bir kimlik alabilir miyiz?
Şöyle buyurun.
Eren Türk.
Eren Bozok, Türk değil. Buyurun Türk.
Bozok. Ha uyrukmuşum. Pardon özür diliyorum. Biraz hastayım da.
Yok sorun yok sorun yok. Siz çok çalışıyorsunuz. Siz doğrudur.
Eren Bey teşekkür ediyoruz. Kendinize dikkat edin.
Siz de.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun.
İyi günler. Memurum kaç tane?
altı tane kaldı kıdemli.
Tamam, şuna da yapalım.
Beyefendi iyi misiniz?
İyiyim memur bey.
Bir aşağı alabilir miyiz? Bir kimlik kontrolü rutin.
Ee, tamamdır. Yalnız kimliğim yanımda değil, parmak bassam olur mu ya?
Olur olur.
Kimlik taşımayı ihmal etmeyin. Parmak bastıralım da.
Eyvallah.
Uzatabilirsiniz parmağınızı.
Beyefendi ilçe merkezine gidin, orada kimlik ve ehliyet çıkarabiliyorsunuz bilginize.
İsim neydi beyefendi?
En yakın zamanda.
Sina Alkan değil mi? Doğrudur.
Aynen.
Tamamdır Sina Bey. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, kolay gelsin. Hayırlı görevler.
Sağ olun.
Sağ olun, iyi günler.
Kimlik unutmayın yalnız. Bir dahakine ceza yazabilirler. Kimlik yanında olmadığı için.
Tamamdır, teşekkürler.
O ehliyetti değil mi kıdemli?
Efendim?
O ehliyetti değil mi ceza yazacakları muhabbet?
Evet evet. Kimlik değil mi?
Ama kimlikte de yazarlar. En azından ben arabayı ararım. Bence yani.
Vallahi kimlikte yazanı hiç görmedim ama.
Ben arabayı arardım. Kıdemlim. Yani öyle diyeyim. En azından o arabada bir şey bulurdum. Ona o ceza yazardım.
Ya şeyden ya. Eğer kimliği yoksa araç aranmıyor. Ama hani hem kimlik vermeyip hem parmak uzatmıyorsa zorluk çıkarmaktan dolayı öyle anca.
Anladım. Anladım.
Motorcu sağ çek, beklemede kal.
Beyefendi rutin kontrol olacak. Kimliğiniz varsa uzatır mısınız?
Beyefendi merhaba.
Buyurun amirim.
Kimliğiniz var mıdır?
Tabii amirim, hemen göstereyim.
Orhan Bey bekletiyorum.
Tabii amirim.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun, iyi günler.
Kıdemlim yanlış yere geçtiniz ha.
Memurum siz planet açmak için slash planet kasını mı kullanıyorsunuz? Bunu yapın ya, şey ayaktayken biraz nasıl diyeyim zaman alıyor. E- F üç kasında var planet. Sizde yok mu?
Hangi kas?
F üç kası.
Aynısı diye düşünüyorum kıdemlim. Zaten şey ya.
Yo aynı da hani slash planet kasını şey yapana kadar zaman alıyor. Bak direkt böyle var.
Bir de şey e, şöyle diyeyim, yazılanları hani üst şeyle okla yukarı çıkartınca hemen geliyor ya kasta. Bana da öyle kolay geliyor bilmiyorum ama kıdemlim.
Geliyorsun.
Baylar ne yapıyorsun?
Beyefendi nasılsınız? Bir motordan inip gelebilir misiniz yanımıza?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Rica etsek bir rutin kontrol.
Beyefendi mo- motoru tam emniyet şeridine getirin.
Tamam. Getireyim.
Akabinde bir kimlik kontrol olacak.
Bu kaçar gibi. Bir kimliğinizi alabilir miyiz beyefendi?
Beyefendi araçta inelim.
Ama bir iki ama bir iki komiserim ama bir iki ön kaldırmak istiyorum. Olur mu? Bir izin verin. Bir ön kaldırayım öyle geleceğim.
Hayır canım, ceza yazmayacağız. Bir kimlik kontrolü yapacağız rutin. Sakin olun.
Tamam tamam sakinim ben komiserim.
Ben seni nereden tanıyorum ya? Allah bütün sabıkan trafikten ha.
Kıdemlim bir şey konuşuyorum ben duymuyorum ama.
Memurum arkadaşımın sıkıntısı var mı? Devam edebilir mi?
Devam edebilir, bir sıkıntısı yok. Şeyleri var ama cezaları. O da aranmaya girmiyor herhalde.
İyi günler beyefendi.
Yok komiserim. İyi günler. Ama bir ön kaldıracağım komiserim. Bak kusura bakmayın, bir ön kaldıracağım.
Tamam, tamam beyefendi. Ön kaldırın, ben de trafik çağırayım.
Şimdi bir de aktif kovalamacaya gireceğiz. Motor o kadar hızlı mı gidiyor ya?
Onu yakalayamayabiliriz, evet. O Bitcoin diye biliyorum o motoru.
Vay anasını. Şey, e, plaka okuyucu diyeceğim de bizim isim soyisim var zaten.
Kenan Yılmaz.
Yetiştik ya.
Motorcu sağ çek, beklemede kal motorcu. Sağ çek, motorcu sağ çek. Araçta inelim.
Beyefendi araçtan inin, hiç zorluk çıkarmayın bence.
Efendim komiserim.
Ne diyorsunuz? Bence yapın.
Ne oldu? Anlamadım.
Bir, bir motor
Bir araçta inelim beyefendi.
Tamam.
Tamam, araçta inelim.
Yok yok kaçmıyorum ya komiserim. Yap.
Aman.
yani neden ön kaldırıyorsunuz diye sormak
Kaçmıyorum komiserim.
yetmiş iki otuz iki merkez.
isterim öncelikle.
Komiserim hobim ya benim, duramıyorum.
Anlaşıldı. Sağladığım kod ekibi trafik ekibi al şey trafik ekibi alalım.
Yani. O yüzden kaldırıyorum. Ben de her zaman yaparım yani.
Bugün konuşamıyorum ya memurum.
Kıdemlim, ben anlamıyorum bu arkadaşı. Bana eee, sanırım sesi iyi gelmiyor olabilir. Benim kulaklarımda sıkıntı olabilir.
Ya, sende sıkıntı yok ya, bana da öyle geliyor. Bir konuşun beyefendi.
Ee, memur bey soruyor ki neden
Memurum
Ha, şu an iyi.
ön kaldırıyorsun?
kovalamacayı gördüm ben de kat.
Diyorum ki hobi.
Çok iyi yaptınız. Bir kimlik alabilir miyiz?
Hastasıyım, hasta.
Ş- Beni
Yapacak
Anlaşıldı mı?
çevirmiştiniz daha yolunda.
bir şey yok işte, trafiklerde ceza kesmeye hasta, ne yapacağız?
Ha evet.
Alpay Arslan.
Tamam, anladım.
Nasıl?
Anladım anladım.
Diyorum ki beyefendi
Trafik yoksa
Alper Bey devam
öyle bir
ceza yazılmaz komiserim.
edelim. Siz beklemeyin.
bir dakika
Ha tamam. İyi günler diliyorum memurum.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Trafik yoksa ceza kesilmez komiserim.
Anlaşıldı merkez, beklemedeyiz.
O zaman.
Tamam, trafik çağıracağız.
yolda bekle.
Komiserim hadi trafik gelene kadar bir iki ön...
Tamam zaten geldi, kaldır hadi.
Ha geldi mi? Ha geldi. Arda. Oo, adamım geldi ya. Oo, komiserim Arda komiser hoş.
O Kenan abim.
Beni durdurdular da doğru ama haklılar.
Ya şey ya, ben de diyorum nereden tanıyorum seni valla.
Ha öyle mi? Tamam e, Arda Bey benim cezamı kesebilir misiniz? Gençlerin önünde ön kaldırdım.
Ben mi kalırım?
Aynen ön kaldırmadan bana bir yazın.
Vallahi Kenan abi ya.
Şey bu memurum, gelin mi?
Problem yok, yazın yazın ön kaldırmadan.
Melek.
Fark ettim zaten altındaki motordan komiserim. Şey kıdemli.
Bir dakika, hatta bu cezaevi müdürü olması gerekiyor, bir dakika. Memurum bir mü- işaretler misin Shotfire'ı?
Hemen işaretliyorum.
Gerçekten normal olmaz.
Yalnız bu şeyden geliyor ama buraya giriyor muyuz?
Neyden?
Kod iki sağlayalım. Trafik birimi yönelecek.
Oraya girmiyoruz.
Olumsuz merkez, trafik yöneldi.
Anlaşıldı.
Tarla başından geliyor ya, oraya yasak. Bu da melek, plakadan belli.
Şunu bir tane arabası ya. Ben sizin arabanızı bilmediğim için dedim, bilmiyorum da. Kıdemlim. Çok özür diliyorum. Kaan Kıdemlim, burada mısınız?
Bir dakika.
Tamam.
yetmiş iki altmış sekiz.
Konusu anlaşılmadı.
Mesai başlangıcı bildiriyorum. Akabinde devriye. Anlaşıldı yetmiş iki otuz iki merkez. otuz iki merkez. Anlaşıldı yetmiş iki altmış sekizi devremize katalım mı? Komiserim.
Olumlu, olumlu eklenmesi sağlandı. G bir olarak devam edebilirsiniz.
Anlaşıldı.
Tamam memurum, G P S'ini Y bir yap. Senin zamanında evren bozuk yok.
Varmış. Evren komiserim tanıyor beni.
Tamam Evren vardı ya. Evren o da ayın üçünde mi dördünde mi ne geldi diye hatırlıyorum.
Çıkmadı.
Cem de yok ya, ne alaka. O, o iki bin yirmi dört Aralık'ta mı gitmiştin sen? Aman.
Son gelen silah sesini intikal sağlıyoruz Y iki olarak.
Vereyim arabayla git.
Olumsuz intikal sağlamayın. Tarla başından gelin.
Nasıl gideceksin aşkım?
Anlaşıldı.
Evren Molok.
Oradan geçen otobüste nereden gidiyor?
Aleykümselam.
Komiserim nasılsınız?
İyiyim siz? Mail'den tepki versenize, şu yukarıdaki iki şahıs yakalanmıştı, ona bir tepki verin bence.
Teşekkür ederiz.
Ne yapalım?
Mail'de foto video var ya.
Aa, adam iniyor.
Evet.
Bir tane şahıs yakalanmıştı, ona bir tepki eklesenize ona.
Bir şey diyeceğim, bu Kenan e, cezaevi müdürü değil miydi?
Akşam da gelir haberin olsun. Evet.
Denk geldik, adam diyor ki emekli oldum. Yok ya, hala müdür.
E, neyi diyorsun anlamadım.
Hani Melek var ya, Melek Kenan.
Evet.
Denk geldik diyorum sen cezaevi müdürü değil miydin, diyor ki emekli oldum.
Verin kanka.
Emekli mi?
Yok olmamış ya, yan attı, atmış.
Oğlum ona yaz da bir şeyler ne yazıyorsan yaz da. Konuşmayacaksan yine konuşma bana koyayım. Ben mi başıma dert alacağım? Gelecek bana konuşacak. Komik değil. Tamam yaz abi, söyle amına koyayım o zaman. Yaz, konuşmak istemiyorum yine.
Kenan Azerbaycanlıydı değil mi?
Allah Allah. Boş boş salak trip atıyorsun amına koyayım. Atacaksan söyle yüzüne. Konuşmak istemiyorum de bitir bu kadar.
Komiserim o otobana çıkın, denk geliriz Kenan'a.
O kulaklık vardı ya.
Tamam çıkalım.
Var ya siz gelmeden bir on beş dakika önce doksan dokuz geldi.
Bu şeye tak.
Ee, ben de dün doksan dokuz attım.
Benim powerbank'e. Oğlum.
Bir de sıktılar.
Niye?
Siktir git
Saat kaçta?
Gece iki üç gibi. Yıldız ailesinden patron sıktı bana bir tane.
Oğlum ananla gitmeyeceksin mi?
Patron sıktı bize.
Nereye gitti?
Ee, patron. Patron bir daha.
E ne oldu?
Neyle gittiğini sor o zaman, onunla git.
A- adamı yakaladınız herhalde. Yakalamışsınız.
Adam yüksek hapsi yedi galiba, bilmiyorum. Sorarım.
Tamam buradan da o zaman Fatih'e kadar şeyle git.
O
Aha ama.
Fatih'ten de taksiyle git. iki yüz lira verirsin. Bir şey olmaz.
nereden geliyor ya? Tarla başından mı geliyor hala?
Tarla başına mı geliyor, evet.
Yapacak bir şey yok o zaman.
İyi misin?
İyiyim iyiyim de siz iyi misiniz?
Ne var mı sende? Ben iyiyim, bende bir şey yok.
Gelme amına koyayım. Gelme.
Ee, ters şeritte geldiniz, bir anda duramadım.
Yok dönüyordum, kusura bakma.
Sorun yok. İyiyseniz devam edebilirim.
Şey ya, G B T yapardık. Komiserim.
Yaparız ya G B T.
Ne diyor?
Ya yok, benim için değil, memur için.
Sikerim seni.
Twitter'a girsenize, o şeyi retweetlesenize şeyi. Ömer müdürü bir tane post attı. De beğenin onu.
Polise sıkan kişinin Yıldızlar aile patronu olduğu tespit edilmiş. Kendisi motel odasında silahını saklarken yakalanmıştır. Yapılan operasyonda gözaltına alınıp polisin yanlış yazmış.
Tamam yine de retweetle onu. Şey yapma boşver.
altı tane yorum. Vatanın polise sıkıyor.
on bir saat önce sıkmışlar.
Bu adam tek sana mı sıktı yoksa?
Ya şimdi biz Yiğit'le devriye atıyoruz, tamam mı? Artılı böyle. Ben arkadayım. Arkada oturuyorum. Adam bir anda çıkardı silahı, bu. Vurmaya başladı.
Efendim söyle. Ee, şimdi şeyden gelmiş. Aynen. Tarla başından ne oldu? Yapılmamalı mıdır, yapılmalı mıdır? Ya onu bilmiyorum işte. Sorma onu bana. Ya bilmiyorum, kurallarda böyle bir şey yazmıyor ama. Yazmıyor ya böyle bir şey. Hadi görüşürüz.
Vallahi şu ses telleri sana hiç yakışmıyor ya.
Yakışmasın, boşver. Kovalamaca var galiba.
Ama bir motorcu üç araba kovalıyor. Heh, bir tane de motor geldi. üç araba bir motor. Yersen.
Adamın arkasında on ekip var.
Adamın üzerine tüm emniyet gidiyoruz ha. Böyle bir şey var mı? Yakalandı galiba.
Yani sanki oradan girince oradan çıkmıyor ki.
Evet evet memurum, kişi başı elli kamu. Hadi hadi elli elli.
Bence.
Dayı bir şey soracağım.
Efendim.
Bu arabalar kaç basıyor?
Bu araba çok basıyor, ne oldu?
Anlamıyorum.
Adam beni öldüremedi o, o sırada. Ee, sadece yerde sürüklendim biraz, o kadar. Yakasını kilitlemiştim Allah'tan.
Lan bana ne oldu lan? Şş, alo, alo. yetmiş iki doksan beş şey yetmiş iki altmış beş konuşuyor. Kaan Kıdemlim, ben yolda düştüm ama arabadan.
Tamam, alıyoruz.
Abi niye öyle bir şey oldu? Ne güzel oturuyordum arka koltukta.
Nasıl oldu öyle ya?
Hiç anlamadım komiserim.
Ellerini kaldırdım bir anda, şu az ileride düştü.
E de emniyet kemeri falan da takıldıydı. Konuşmayı unuttuk.
G B T o komiserim. Ya şey, daha demin alınanlar.
Gereksiz ihbar mı diyorsun?
Gereksiz ihbar diyorum.
Ahmet'im.
İstiyorduk.
Onlar işte.
İstiyoruz. Ben kırk kamuyu hak ettiğimi düşünmüyorum. Ben terbiyesizlik yaptım
Harbi ya, olmaz yani.
Gel gel gel.
Ben kaldırmadım ama Kaçtım yani.
Gel gel.
Lütfen bana elli kamu yazar mısınız?
Akşam toplantı oluyormuş.
Ee, bize toplantı var akşam.
Ne var, toplantı mı?
Ya bu büyük ihtimalle devriye konusunda falan ya.
Bir de uyarı var ya, hani şikayet hattı var ya, ondan dolayıdır. Adam sabahtan beri ayakta uyuyordu.
Melek değil mi bu?
Melek ya.
Melek. Vay yavrum vay.
İki bir merkez yedi dakika ihtiyaç molası bilginize.
Hacı abiler, G B T sorgulama yaptık bu bölümde. Bir sonraki bölümde artık ne yaparız bilmiyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Eyvallah.